Ah bu çalan şarkımız yarim yarim eski bir anı şimdi.
Ben gelinim senin yarim yarim, damadım nerede şimdi?
Neden benim kadın? Ha? Neden? Neden? Bir rüzgar gibi geçti ellerinde gençliğim. Bir ömrüm daha olsaydı ah uğruna vermez miydim?
Bir rüzgar gibi geçti ellerinde gençliğim. Bir ömrüm daha olsaydı ah uğruna vermez miyim?
Eski bir yalandı o, aşk denilen masaldı. Hiç çıkmıyor aklımdan hiç Haziran akşamları.
Eski bir yalandı o, aşk denilen masaldı. Dilimizde kaldı şimdi bir ayrılık şarkısı.
Bilmezler nasıl sevdik aşkım, bilmezler nasıl yandı.
Hani durmaz dönerdi dünya, biz deli sevdalıydık.
Hani yıldızlar şahitti, neden görmezler artık?
Kaderle bağlı iki alyans, bilmezler biz ayrıldık.
Bilmezler nasıl sevdik aşkı, bilmezler nasıl yandı. Hani durmaz dönerdi
Düşebilir ama.
Gelir gelir.
dünya,
Çek çek al, al artık düşmesin.
Hani Yıldızlar şahitti, neden görmezler artık?
Göster bakayım. Tamamını göster. Bayağı büyük ya.
Kaderle bağlı
Daha iyi.
İyi tamam.
iki alyans, bilmezler biz ayrıldık.
Getir getir getir. Yengeç çıktı, şansımıza bak ya. Yengeç de yiyen var ya.
Ben kaplumbağa diye korktum.
Hoş. <laughs> Dur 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 düşüreceğim. Ufak mı? Dur bakalım.
Sarı balık.
Sarı mı?
Aha. Gözünün yanından çıkmış.
Ötekinden öbürküler kadar var yine ya.
Aynen aynen onlardan. Bunlar da sarı balıktı.
Ha ya. Hmm. Al al.
Gözlerin değil miydi cennetimdir dediğin?
Acımasız hayat yolu, elimden tut sevgilim.
Eski bir yalandı o, aşk denilen masaldı.
Dilimizde kaldı şimdi bir ayrılık şarkısı.
Bilmezler nasıl sevdik aşkım, bilmezler nasıl yandı.
Hani durmaz dönerdi dünya, biz deli sevdalıydık.
Hani yıldızlar şahit, neden görmezler artık?
Neden görmezler artık? Kaderle bağlı iki alyans, bilmezler biz ayrıldık.
Kaderle bağlı bilmezler Bilmezler nasıl sevdik aşkı, bilmezler nasıl yandı. Hani durmaz dönerdi dünya, biz deli sevdalıydık. Hani yıldızlar şahitti, neden görmezler artık? Kaderle bağlı iki.
Al babama getir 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 getir. Getir getir getir. Getir getir. Al babama. Çıkar çıkar çıkar.
Balık böyle yakalanır. Hulusi Bey.
Vallahi hemen ne yaptın iki dakika dedi ya. Bayağı var ha. Karabalık mı ne bu?
Bu şey abicim, ee, sazan.
Sazan mı?
Sazandır bu.
Sazan ne arıyor burada ya?
He. Bak nasıl gitmiş görüyor musun?
Vay anasını ya.
Bu ufaklara almıyoruz tabii ki. Bu ya öyle gitmiş ki.
Yok ya. Dur torbayı getireyim hadi.
Al abi.
Aha, çek çek çek.
Yine çekiyor.
Dur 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 dur.
Yani başmış.
Nasıl balıklar abicim?
Vallahi ya şahane yakaladı ikisi birden ya.
Kuzu kuzu.
Getir bu tarafa doğru, beri doğru getir.
Bak bak.
Dur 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 dur. Dur oynatma, ben çekeyim ha. Yaklaştırayım şöyle, dur dur. Ha.
Şöyle çek şöyle.
Tamam. Vay anasını ya. İkisi birden geldi ha.
Öyle. Biz balıkçıyız kardeşim.
Ha? Aldı mı? Bana göster bak. Bayağı yeri ya. Ha. Hadi hadi. Getir beni, dur dur. Getir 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 getir. Aç. Ha. Tamam kaldır yukarı, yok yukarı seninle beraber çekeriz.
Abicim.
Vay be. Tamam.
Çekiyor bak atıyorum yani ya.
Oğlum. Bayağı yakalamış ya.
Öyle abi.
Ha?
Nasıl sazan?
Sazan kuvvetli ya. Bunları göstereyim altındakine bakayım ya. Hı.
Hoş.
Kaçtı biri aşağı ha. Hadi mer yirmi sonra. Çıkamı çıkamı bunlar götürem bunlardan ya götür şunu.
He?
Götürem bunlar çıkamı istersen.
Az daha şey yapalım ya. Bunlar yetmez mi?
Oğlum anca yeter onlar hepsi ya. Ya nerede üç tane balıkla götür.
Ya ne Ne bizim açar da diyeceğiz zaten burada. Diyeceğim.
Öyle.
Geç kalk. Geç. Ha ha demek ki yok.
Yakala ya. Ben daha bitti mi ya var mı da?
He?
Ha?
Tamam öyle.
Temizledin mi?
Temizledim. Foto bilse yani ya.
Aha. Sıcak oğlum be ya, sıcak yavaş.
Sıcak geleceğim sana şimdi yeni çıktı ya.
He?
Domatesi bilse ya altına koysan da. Bas bakayım da.
Bakalım şunu yiyen bakalım.
Bastım bastım yiyor.
Yavrum ya. Ah be çocuğa bak.
Balığı eline al dayı, balığı.
He?
Balığa bir şey görmez ki.
Yok ya.
Maşallah yediğin balık sen. Oo.
Şu tavaşı çek, kurcala bak Yılmaz. Çek bak.
Onlar içindekiler çekti.
Kurcala tavaşına çek.
Hmm.
Yavaş yavaş ama. Güzel değil mi? Öbür tarafı çekiyor.
Allah artık sen tam aşçı olacak adammışsın ha.
Ah be yavrum ah. Dayı neler biliyor da.
Büyük süre.
Dayım yanacak ya.
Yavaş yavaş çevir lan buraya. Olmaz. Yavaş çevir, çok yavaş.
Hı hı. Aferin biliyor da.
Aynen stop et. Bastım.
Tatlı mı tatlı mı?
Allah bir lezzet var arkadaşım. Bu koca derenin balığı kadar lezzetli balık yok arkadaşım.
Ha dayı kapatıyorum.
Denizden ne çıkarsa çıksın, nasıl balık derlerse desinler, bu, bu balığı tutmuyor, hayatta tutmaz.
Sen hep tövbe karıştırıyorsun ha.
Aleykümselam. Aleykümselam. Kapat gel. Bittik zaten.
Saçlarından bir tel aldım. Haberin var mı yar yar? Haberin var mı? Bu gönlümü sana verdim. Haberin var mı yar yar? Haberin var mı? Gözün uzak dilden ırak. Ben seni sevmişim eyvah. Haberin var mı yar yar? Haberin var mı yar yar? Haberin var mı? Ağlatan gözleri gördüm. O da sende mi? Yar yar. O da sende mi? Ağlatan gözleri gördüm. O da bende mi? Yar yar. O da bende mi? Gözün uzak dilden ırak. Ben seni sevmişim eyvah. Haberin var mı? Yar yar, o haberin var mı? Yar yar, haberin var mı?
Aldı dedim Kızım bekar mı bekar mı? Nereden geldin anam keşan mı keşan mı? Hep benim kızım bekar mı bekar mı? Nereden geldin anam keşan mı keşan mı? Yandım bana göbek atar mı atar mı? Bu deli kız anam keşan mı keşan mı? Nereden geldin anam bekar mı bekar mı? Bu deli kız anam keşan mı keşan mı? Hadi deli deli keşan mı keşan mı? Yaktın beni anam bekar mı bekar mı? Hadi deli deli de keşan mı keşan mı? Nereden geldin anam bekar mı bekar mı? Yandan bana göbek atar mı atar mı? Ah deli kız da keşan mı keşan mı? Yandan bana göbek atar mı atar mı? Bu deli kız anam keşan mı keşan mı?
Hangi aşk yola gitti? Acı benden.